Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İnanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Amerika Türkiye'den savaş gemisi istedi. Daha, daha neler neler, neler mi? Oho! Bilal Feyza sizler için hepsini derleyip toparladı. Dünyanın haberi Bilal Feyza ile başlıyor. O zaman ne diyoruz? Şimdi rahatça haberler izleyeceğimiz, elimize çayımızı kahvemizi alalım. Çünkü bu konular sakin kafa ister. Bu konular böyle kritik kafayla beraber rahat kafada istiyor. O zaman bodosuma konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Suriye işi bitti. Tamamdır. Reis dün bunu paylaştı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan dün tek ordu, tek devlet, tek Suriye diyerek bu paylaşımı yaptı ve altını kalıncana çizdi. Suriye'nin kuzeyindeki sorunun kan dökülmeden tek ordu, tek devlet ve tek Suriye temelinde çözülmesi çok önemlidir. Açık ve net söylüyorum. Her kim bunu dinamitlemeye teşebbüs ederse bunun altında kalacaktır. Her kim bunu dinamitlemeye teşebbüs ederse altında kalacaktır diyerek bir taraftan artık Y P G P Y D diye bir şey kalmadı, o gitti. Tarihin tozlu sayfalarında çöpün dibine gitti. Dürziler, onların defteri dürülecek. O bir kenarda. Esasen Ziyonların, İsrail'in oraya mesajı net verdi Erdoğan. Eğer ki Ziyonlar, İsrail, Avrupa, Fransa, birileri, İran, Rusya, Amerika, İngiltere, artık kimse, ortalığı kim bulandırmaya çalışırsa altında kalacaktır diyerek hangi kökten olursa olsun bunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz ki hangi kökenden, mezhepten, inançtan olursak olalım bizler komşuyuz. Hepimiz asırlardır buradayız. İnşallah kıyamete kadar da burada olacağız, burada varız, biriz, beraberiz, kardeşiz. Hayırlı olsun tek Suriye. Ve Sayın Erdoğan bunun altını da kalıncanak çizdi. Suriye ile Dicle ve Fırat gibi kardeşiz dedi Sayın Erdoğan. Türkiye ve Suriye Dicle ve Fırat gibi kardeşiz. Dicle, Fırat. Hı? Evet, İsrail'e burada büyük bir mesaj geldi. İsrail sözde Büyük İsrail hayalleriyle Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız diyerek Fırat'la Nil Nehri arasında Büyük İsrail Devleti hayali kuran Ziyonlara cevap Türkiye'den geldi. <laughs> Hadi bakalım. Oyunlarınızı bozduk. Büzdünüz diyorsa gelin. Bekliyoruz. Daha da biz geleceğiz siz gelmeden. Süveyde'ye, Dürziler akıllı olun. İsrail akıllı iş yapmayın. Oraya da geleceğiz. Golan'a da geleceğiz. Lübnan'a da geleceğiz. Ürdün'e de geleceğiz. Ve dahi Kudüs'e de geleceğiz Allah'ın izniyle. Vakit meselesi. Vakit. Devam.
Ve Y R G başlarına, terör devletinin tabutuna son çivi Kamışlı'da işte böyle çakıldı. Kamışlı'ya girişen, Kamışlı'ya giriş yapan Suriye ordusu halk tarafından karşılandı. Diğer taraftan tabii P Y D, Y P G'ler tarafından da karşılandı. Onlar zafer işareti yapıyor. Suriye ordusu da hem zafer işareti yapıyor hem tekbir, Allahu Ekber işaretleri yaparak Kamışlı'ya böyle girildi. Artık Mazlumcuğum, sana şöyle afillisinden bir yer ayarlayacağız. Sen bizi üzmedin. Efendi efendi her taraftan geri çekile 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 Suriye'yi komple Suriye ordusuna bıraktın. Yani bize bıraktın. Şimdi burada şöyle bir durum var sevgili dostlar. Esasen Mazlum Abdi sağ gösterirken sol vurdu ve dahi sol gösterirken sağ vurdu. Nasıl? Öcalan'la görüştüğü iddia edilen Mazlum Abdi, İmralı'dan gelen talimatlar bağlamında ve artık tutunacak dalının kalmadığı bağlamında net duruşu göstererek hiçbir yerde Suriye ordusuna böyle sert bir tutum göstermeden, bir direniş göstermeden geri çekildi. İlk olarak Halep'te başladı. Eşrefiye Şeyh Maksut Mahallesi. Oradan geri çekildi. Ardından sizlere dedim ki işte Meskana, Tapka buralara girilecek. Ondan sonra Rakka girilecek. Sonra Deir Zor, belki Amerika var, petrol ama orası da boşaltıldı. Orada yanıldık ama <laughs> Rakka diye yattık, Deir Zor'dan kalktık. Bir haftada bütün bölgeleri verdi. Bu Türk devleti çok büyük bir plan kurduk. Bu plan her anlamıyla ilerliyor. Bugün Sayın Devlet Bahçeli yaptığı açıklama, kucaklayıcı bir açıklama yaparak aslında bir nevi de üstü kapalı uyarıyor Sayın Devlet Bahçeli. Daha iş bitmedi. Akıllı olmaya devam edin. Daha işimiz bitmedi. Daha gideceğimiz yerler var diyor reisler. Daha gideceğimiz yerler var diyerek bir taraftan Musul, Kerkük, diğer taraftan Kudüs, hepsinin net bir şekilde mesajı verilerek Y P G, P Y D, C R G, D R G, P K K, Y R G, o şu bu, bunlarda isim çok. İyi gidiyorsunuz. Bize karşı durmadan ve bizim desteklediğimiz Suriye ordusuna karşı durmadan geri adımlar atıyorsunuz. Her tarafı teslim ettiniz. Böyle devam edin. Ama biz daha bitti demeden bitmeyecek. Daha alacağımız yerler var. Ondan sonra bakacağız. Ondan sonra aferin. Büyük bir savaş kapıdaydı. İnşallah bu savaş uzaklaşıyor Türkiye'den. Ama bitti mi? Tamamıysa bitmedi. İsrail, Ziyon belası. Amerika'da Trump'ın başa gelmesiyle bir anda Yaradan öyle bir kaderler silsilesinde adımlarımız geldi ki Allah'ın emriyle, Allah'ın izniyle önümüzdeki taşlar bir anda kalktı. Zalim zalime girdi. Zalim Amerika, zalim Trump, zalim Avrupa ile, zalim İngiltere ile, zalim yamyamlarla birbirine girdiler. Zalim Ziyonlarla birbirine girdiler. Bizim önümüz inanılmaz derecede açıldı. Ve Türk devleti en karlı şekilde, en az Sıkıntıyla bu süreçten çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah savaşsız şekilde her tarafta ilk olarak Musul, Kerkük, sonra Datlu niyetine adalarımız, Ege Denizi, Adalar Denizi, ondan sonra Kudüs. Ondan sonra daha durmak yok. Hedef Kızılelma. Devam. Ve İsrail'e istediği cevap her tarafta geliyor. Burası neresi? Somali. Türk savaş uçakları, Türk F on altıları Somali'de, Mogadishu semalarında işte böyle gövde gösterisi yaptı. Hodri meydan dedi. Buradayız. Türk ordusu burada. Hava, kara, deniz birlikleri biz burada. Ve dahi diyoruz ki Somali'yi parçalayamayacaksınız. Aynı Suriye'yi parçalatmadığımız gibi Somali'yi de parçalayamayacaksınız. Biliyorsunuz son tahlilde İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri Somali'de, Somali'nin bir eyaleti olan Somaliland'ın sözde bağımsızlığını tanımıştı İsrail. Dünyada ilk ülke olduydu. Ve Türkiye'den en net cevap geldi. Türk savaş uçakları Somali'de. Şimdilik üç adet F on altı savaş gemileri, denizaltılar, İHA'lar, SİHA'lar orada. Ve evet, ilk uçuş Somali'de ilk kez jet gören Somalililer. Somali'nin bir hava gücü yok. Türkiye ne verdiyse onu kullanıyordu. Ve şimdi Türk savaş uçakları ilk kez jet gören Somaliler, Somali'yi koruyoruz. Hem Somali'nin menfaati gereği hem Türk devletinin âli menfaatleri gereği. O anları bir izleyelim.
Maşallah, bitti vakas. Bitti vakas. Bitti vakas. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Aynen öyle. Elhamdülillah. İşte Somali semalarında Türk F on altıları böyle boy gösterdi. Buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Zıkıyorsa bu yiyen gelsin. Bizi karşısında görmek isteyen gelsin. Kara kurtlar yalnız değildir. Türkler Somali'de. Elhamdülillah. Somali'nin inanılmaz derecede zengin petrol yatakları keşfedildi. Ve dünyada en çok Somali'de bulunan başka bir maden daha Türkiye tarafından ortaya çıkarıldığı iddia edildi. Ne mi? Bir taraf siyah altın, petrol, diğer tarafta sarı altın. Altın. Gerçek altın. Evet, Somali'nin denizlerinde dünyanın en çok altın madenleri bulunuyor. Ve Türkiye burada çok büyük oranda keşifler yaptığı iddia edildi. Ve diğer taraftan Somali'deki menfaatlerimiz gereği kıtalar arası balistik füze denemeleri yapıyoruz. Orada üsler kurduk, uzay üsleri. Yani Ay'a roket fırlatacağız canım, bize geniş alan lazım. Ay'a roket fırlatacağız da. Hoppa, şöyle roket giderken, balistik füze giderken, kıtalar arası füze giderken artık Çan Çin Çon, Moskov, Johnny, sinsi bacak İngilizler, uzun bacak İngilizler, ula Paris, ula. Hı? Yamyam Avrupa, sen de mi oradasın? Ziyon.
Artık bir şeyler, bir şeyler. Korumak lazım. Oradayız. Haydi bakalım. Tıpası yiyen gelsin. Mekanın sahipleri geri döndü. Hem de öyle bir döndü ki Allah Allah nidalarıyla. Hazırız elhamdülillah. Ve İsrail basınından çok ilginç bir haber sizlere geçtiğimiz günlerde anlattıydım. İran, Amerika, Türkiye, sıcak gelişmeler. Haber aynen şöyle sevgili dostlar. Haaretz basını yaptığı haberde İran'da bulunan yaklaşık dört yüz kırk kilo zenginleştirilmiş uranyum Türkiye'ye getirilecek. Böylece Amerika İran'ı vurmayacak. Amerika ve İran arasında Türkiye arabulucu olacak. İran'ın nükleer füzeleri de atom bombalarında kullanmak için ürettiği zenginleştirilmiş uranyum Türkiye'de bulunacak. Yani Türkiye bir nevi emanet kasası olacak. Emanet tutacak. Ama ilerleyen süreçte şöyle bir durum olacağı İsrail basın tarafından iddia ediliyor. Türkiye İran'dan alacağı bu zenginleştirilmiş uranyumu geri İran'a belli bir şartla verecek. İddia bu ya. İran'ın dört yüz kırk kilo zenginleştirilmiş uranyumunun yüzde altmışını Türkiye alacak. yüzde kırkı geri İran'a verilecek ve İsrail basını şöyle devam ediyor. Türkler bu zenginleştirilmiş uranyumu bir anda ellerinde bularak hali hazırda çalışma yürüttükleri balistik füze, kıtalar arası balistik füze, bunu Pakistan'la beraber nükleer füzeye çevirmek için bir girişim başlatabilirler iddialarıyla esasen İsrail basını, Ziyon basını Türkiye'yi hani öcüleştirmeye çalışıyorlar ama Amerika İsrail'i takmıyor. Türkiye ne derse olur. Ha şu daha net değil. İran görüşmeleri. Türk barış masası etrafında Amerika ve İran buluşur buluşmaz. Ama her an her şey olabilir. İran'ın nükleer için ürettiği zenginleştirilmiş uranyum Türkiye'ye gelir gelmez. Ama her an her şey olabilir. Ben sizlere İsrail basında çıkan haberleri, dünya basında çıkan haberleri anlatmaya aktarmaya çalışıyorum. Günün sonunda ileride bu olaylar gerçekleşirse ya biz bunu bir yerden duyduk. Ya Bilal Feyza diye biri vardı ya, o söylemişti. Biz ona inanmadıydık, saçmalıyor, atıyor, sallıyor dediydik ama yo adam hakikaten söylemiş ya <laughs> diyenler oluyor. Bazıları diyor ki ya ne diyor bu? Ne biçim adam ya? Bazıları diyor ki ya Bilal Feyza hoş geldin, seni bekliyorduk. Bazıları diyor ki hem haberleri izlemek istiyor hem de beni görmek istemiyor. <laughs> O da işin ilginç tarafı. <laughs> Şöyle yapın. Ekrana beni böyle kapatın. Bant yapıştırın. Sesimi duyaraktan haberleri dinleyin. Ne diyeyim size arkadaş? Dünya haberleri Bilal Feyza'dan dinlenir. Dünya haberlerini sizler de dinliyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. O zaman bodoslama konulara devam. Baba, babacığım ben geldim. <laughs> Hindistan. Evet, Amerika ve Hindistan anlaştı. Trump Hindistan'a uyguladığı yaptırımları kaldırdı. Gümrük vergilerinde indirime gitti. Ama inekçi Hindular da Rusya'dan petrol ve gaz alımını kesti. Heh.
Amerika ile yaklaşan, Trump'la yaklaşan Modi, inekçi Hindular Putin'le, Moskova ile, Rusya ile ters düştüler. Şimdi bir taraftan Trump'a şöyle kucaklayan, sarılan Hindistan, Amerika'ya sarılan Hindistan, Rusya'dan sağlam bir dogat yiyebilir, ayıdan bir pençe yiyebilir. Çünkü Amerika ile arayı düzeltti, Rusya ile arayı bozuyor. Putin'in paraya ihtiyacı var. Rusya-Ukrayna savaşının içinde. Tam da bu duruşta sen ey Hindistan kalkıp da nasıl Rusya ile arayı bozar, Amerika ile daha da yakınlaşırsın. Ama şu da var. Ya bu nasıl bir karı? Yani Trump tam da Hindistan'a Amerika, Hindistan'a öpecek gibi bakıyor. Öyle bir kucaklaşmışlar ki. Gel yavrum gel. <laughs> Gazozuna ilaç koyacak. <laughs> İnek mö mö demeden uyuyup kalacak. Tövbe yarabbi. Öyle anlar. Hindistan Amerika yakınlaşıyor. Hindistan Rusya uzaklaşıyor. Kavga büyüyor. Devam. Öperek karşıladı. Büyük bir sevinçle karşıladı. Büyük bir sevinçle karşıladı. O anları bir de Anadolu Ajansı'nın kanalından izleyelim. Ehlen sehlen mi diyor? Evet. Burada askeri tören, karşılama ve marşların, İstiklal Marşı'nın çalınmasının ardından saraya giriş yapıldı. Orada bakanlar liderlere, birbirlerine bakanlarını tanıttılar. Suud Veliaht Prensi Suriye'den Somali'ye, Sudan'dan Libya'ya, Yemen'den tüm cephelere Türkiye ile beraber yürüme kararı aldı. Suudi Arabistan Katar'ın karşısındaydı. Şimdi tam tersi bir olay var. Türkiye, Suudi Arabistan, Katar, Mısır işbirliği var. İnanılmaz. Daha düne kadar Katar'ı işgal etmek isteyen Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ile B A E ile kavgaya giriştiler. Hatta ki Suud B A E Savaşı Yemen'de başladı. Görünmeyen bir savaş, onların desteklediği güçleri, birbirleri arasına girdikleri güçleri Türkiye, Suudi Arabistan destekleyerek Yemen'deki B A E işgali bir haftada bitti. Evet, Türkiye Yemen'de Suud'u destekledi. Bir haftada Birleşik Arap Emirlikleri hem Yemen'den çekildi hem de Sokotra Adası'ndan çekildi. Yemen'in Sokotra Adası var. Orayı İsrail'e verecekti. Orada dinleme istihbarat tesisleri kuruyorlardı Türkiye'ye karşı. Orada tamamen büyük bir tokat geldi ve Sayın Hakan Fidan. Ee, şöyle üstünlük. Geleceğin reisi Hakan Fidan mı? Artık Türk devleti en iyisini bilir. Türk milleti en iyisini bilir. Burada bakanlar da Suud Prens'e tanıtıldı. Suud bakanları Sayın Erdoğan'a tanıtıldı. Ardından Türkiye büyük bir çıkarma yaptı oraya. Türk iş adamları da Suudi Arabistan'da. Bu çok önemli. Yani Suudi Arabistan'la askeri anlamda, teknoloji anlamında, ticaret anlamında da çok büyük ittifaklar gelecek. Canım, Amerika artık bir tık daha geride. Türkiye, Suudi Arabistan'dan Katar'a, Bahreyn'den Mısır'a, Tüm bölge ülkeleri bizimle beraber ittifak yapıyor. İran tehdidi vardı. İran tehdidi var ama şimdi de ilginç bir durum. Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır, Katar, İran'ı korumaya alıyoruz. Amerika'ya karşı, İsrail'e karşı saldırmayın diyoruz. Bölgeyi daha da çok kaos haline getirmeyin. Suriye'de süreci düzelttik. Bir de bu işi kalkıp da İran'da bozmayın görüşmeleri Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan öncülüğünde yürütülüyor. Trump da Türkiye ne derse, Sayın Erdoğan ne derse onu yapıyor. Çok ilginç. Bu ziyaretle beraber Suudi Arabistan'dan çok yüklü bir antlaşma, çok yüklü bir antlaşmalar serisi hayat bulacaktır. Elhamdülillah. Yakınlaşalım, birleşelim, bölünmeyelim. Büyük bir Türk İslam İttifakı şemsiyesi öyle bir oluşturalım ki bu coğrafyada bize başkasından fayda gelmez. Biz kendimize, birbirimizi, birliğimizi arttırırsak, birbirimize sahip çıkarsak geleceğe daha rahat bakabiliriz inşallah. Türkiye önderliğinde, Türk Devleti önderliğinde büyük bir İslam ittifakı hayat buluyor. Türkiye, can kardeş Azerbaycan, Pakistan, Katar, Suudi Arabistan, Somali, Libya, Suriye. Daha, daha nereler nereler. Hayırlı olsun. Ve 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 yine ve diyoruz çünkü tarihi bir olaydan geçiyoruz sevgili dostlar. Amerika Türkiye'den savaş gemisi istedi. Amerika Türkiye bana savaş gemisi üret diyor. Benim teknolojilerim var ama üretim kısıtlamam var. Yani tersanelerim yeterli değil. Türk tersaneleri çok büyük. Türkiye irili ufaklı, büyüklü küçüklü, çeşitli versiyonlarda savaş gemileri, denizaltılar, uçak gemileri üretme kapasitemiz var. Tersanelerimiz inanılmaz derecede büyüdü. Ve hatta ki Fenerbahçe eski başkanı Sayın Aziz Yıldırım biliyorsunuz. Onun savaş gemileri Türk dünyasında, Afrika'da, Katar'da her tarafta kullanılıyor. Türkiye için üretiyor. Bu defa Amerika. Türkiye'nin hem özel hem devlet bu kadar büyük bir savaş gemisi, denizaltı, uçak gemisi, amfibi çıkarma gemileri üretme kapasitesi Amerika'nın dikkatini çekti ve Amerika Türkiye ile beraber ortak savaş gemisi üretimine başlıyor. Şimdi heyetler arası görüşmeler sürdürülüyor. Hani peki bu hazırlık neye karşı? Çin. Evet. Ve dahi olası bir yeni dünya savaşına Amerika Türkiye ile beraber hazırlanıyor. Ne Avrupa, ne İngiltere, ne bilmem neresi değil. Amerika Türkiye ile beraber kara, hava, deniz gücünü güçlendirme yolunda adımlarına başladı. Ve bu şu demek, çok yakın bir zamanda CAATSA, KATSA yaptırımları Türkiye'ye kalkacak, F otuz beşler Türkiye'ye verilecek ve Türkiye Amerika ile tekrar F otuz beş üretim sürecine girecek. Türkiye Amerika savaş gemileri, Türkiye Amerika denizaltılar, nükleer denizaltılar ve dahi uçak gemileri. Ah.
Ulan Johnny domuzu. Ulan Johnny. Şimdi Johnny'ler bir anda böyle oldu. Tam tersi döndü. Türkiye'de Türkiye. Bizim karşımızdalardı. Şimdi böyle yapıyorlar. Amerikan derin devleti çok büyük bir savaşa hazırlanıyor ve bu savaş eğer ki Orta Doğu'da Türkiye ile beraber olmazsak bizim aleyhimize işleyecektir. Biz bu savaşın lehimize dönmesi için Türklerle birlik olmalıyız diyor Johnny'ler. Johnny'ler için hayat memat meselesi. E biz de diyoruz ki ulan memat, memat olun gidin. Hayat biz ve bizimle beraber olan dost kardeş devletlere, milletlere lazım. Ha, menfaatimiz gereği de Johnny ile savaş gemisi üretiriz, denizaltı üretiriz, uçak gemisi de üretiriz. Canım, uçak da üretiriz, tank top da üretiriz. Gel sarı olan gel. Sarı olan bu ikinci başkanlık döneminde bizim çok çok işimize yarıyor. Ehven işer Trump, kötü iyisi Trump. Her zaman diyordum ya sizlere, Biden'cılar, demokratlar değil, kötü iyisi Cumhuriyetçiler Trump gelsin ki bizim menfaatimize adımlar atalım. Ve dahi o süreç son sürat ilerliyor. Suriye'de gördük. Devamını Musul, Kerkük'te göreceğiz inşallah. Süleymaniye'de göreceğiz inşallah. Devamını Kıbrıs'ta, devamını Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, devamını adalarda, on iki adalarda, Rodos'ta göreceğiz inşallah. Ola bir bakmışsınız ki Rodos'a kahraman Day Muzaffer Türk ordusu bayrak dikmeye başlamış. Yunan'la böyle bakıyor. Amerika devam, ben Türkiye ile beraberim diyor. İnanılmaz olaylar kapıda bizi bekliyor. Türk tersanelerinde peşi sıra üretilen kırktan fazla gemi, gemi çeşitleri, denizaltılar, uçak gemisi, amfibi çıkarma gemileri, o şu bu, savaş gemileri hem bize hem dışarıya. Amerika bunu gördü. Amerika Türkiye ile beraber yol almak için Türkiye, ben de sizle beraberim. Ben de Kızılelma'ya, he? Yok canım yok. Kızılelma bizim. Sana da geleceğiz. <laughs> Amerika ile demokrasi getireceğiz. O günler için şimdi Amerika bizimle kendi menfaati gereği adımlarını atıyor. Biz de Amerika ile atıyoruz. Amerika'ya savaş gemisi yapacağız. Vay vay vay. Haberler böyle, haberler farklı, haberler önemli, haberler bizi daha da ileriye götürecek yönde güzel gelişmeler. Sıkıntı gelişmeler de var, tehlikeli gelişmeler de var ama güzel gelişmeler ışığında her zaman ne diyorum? Bilal Feyza haberlere olumlu bakıyorum, ümit var şekilde bakıyorum, ümit var şekilde haberleri sizlere anlatıyorum. Bu da sizlere güzel geliyor, iyi geliyor, hepimize iyi geliyor. İnşallah daha da iyi gelecektir. Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Bu coğrafyada binlerce yıldır vardık ve binlerce yıl daha olmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bizlere hiçbir güç tarihte baş eğdiremedi. Bizler ki ancak ve ancak Allah'a baş eğmiş Türkler, Kürtler, Araplar biriz, beraberiz ve dahi bizi seven diğer devletler, milletler ve dahi Müslüman olsun olmasın fark etmez, hepimiz ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.